Şu çorbanın tadına bir daha bakar mısın? Nedir, ne değildir?
Belediye başkanı filan var, Konya'dalar bu.
Dursun da bakalım, elleme. Bamya pişirirler herhalde.
Sıcak mı bağlı o bamya, yenir mi bağlı?
Batırık yaptılar. Ha yanına bir turşu marul filan kon bakalım. Domata filan kıyın.
Patlıcan orta nasıl bir yemeğiymiş ya, yeni duydum.
Bildiğimiz balcan yemeği.
O nasıl balcan ya? Balcanın öykesi kalkmış tam merama gelecek anladım.
Naha yapmaya koymayın mı? Etli ekmeği de mundar ettiniz kaç. Koyuverin aman.
O ne kız? Etli ekmek diye hamurun üstüne melemen yaptılar. Aklımda yani. Domatayı bile diri diri koyuverdik ona bağlı.
Saç arasını filan müzmal ettiler kaç. Sümüğe eziyet ettiler kaymağı bile.
Saç arasına bilen kaymağı köseceksin azar canım.
Naha yapmaz komaz olun emi. Etli ekmek aynaya baksa kahrından kahveltiye oturmazdı.